Türkiye'de gündem çok çabuk değişiyor biliyorsun.
Evet.
Sık sık değişiyor sürekli bizim gündemimiz.
Değişiyor, doğrudur.
Vatandaşın gerçek gündemi nedir? Bunu araştırıyoruz.
Herkes kendi keyfinde, aleminde. Yaşam şartları tabii ki ne zor Avrupa'ya göre. Ama bunun içerisinde alım gücümüz var mı? Var. Eskiye göre var. Şimdi eskiden bir daire 30 liraydı. Sen alabiliyor muydun? Şu anda bir daire 3 milyon. Sen alamıyor musun? Demek ki arada hiçbir fark yok yani.
Rakamlar ortada şimdi. Enflasyon ortada.
Rakamlar ortada olabilir. Bu dünya genelinde var bu rakamlar.
Enflasyon mu?
Sadece Türkiye olarak bir enflasyon düşük ülke olarak biz değiliz. Tüm ülkede var bu. Almanya'sında var.
Ne kadar var Almanya'da? Ben rakamları takip ediyorum şimdi gazeteci olarak da.
Fransa'sında var.
Yani Almanya dediğiniz ülkede %10 bandında bir enflasyon var.
Şimdi yakıt oranına bakarsanız Avrupa'da da yakıt oranı yüksek.
Ama şimdi enflasyon yakıtla ölçülmüyor.
Şimdi
Hayatta gelen bu bütün zamların ortalaması.
ya tabii ki ne şimdi ortalama zam oranına bakarsanız çok farklı yerlere gideriz. Şimdi Avrupa'daki yaşam tarzıyla onların parası burada nasıl geçerli? Bizim paramız İran'da geçerli. O zaman çıkalım hep beraber İran'a gidelim. İran'da benzin 2 lira.
Dolar ve euronun karşısında iyi bir noktaya değindiniz.
Ya dolar ve euro belki şey olarak yüksek olabilir.
Türk lirası neden bu durumda eriyor? Türk lirası eridi.
Ama yani Türk liramız olarak biz yaşam olan yaşayacak ülkelerimiz var. Oraya gidelim yaşayalım o zaman. Kimse memnun değil mi?
Türkiye'yi bırakıp mı gidelim yani?
Biz Türkiye'mizden memnunuz misalen. Bak insanların ne kadar kalabalık bir halkımız var.
Ülkeden biz de memnunuz canım. Yani mesele o zaten.
Ama tamam mesele o, ekonomi kötü olsa bu insanlar dışarıya çıkmaz zaten.
Ekonomi onunla mı ölçülüyor?
Ya öyle deme şimdi yani. Senin bir insanın cebinde parası olmasa, pulu olmasa bir kafeye oturabilir mi? Oturamaz.
Sen bunu dersen başka birisi de.
Demin ben marka Antalya'nın içerisine, ben Fethiye'de duruyorum, Muğla Fethiye'de. Marka Antalya'nın içerisine girdim, ben burada yabancıyım. Millet kahve sırasına girmiş, bir kahvenin fiyatı 50 lira. Demek ki bu milletin alım gücü var.
Ya şimdi ekonomi diyorum ya, onunla ölçülmez. Başka birisi de der ki ben cümlemi bitireyim mi?
Ya şimdi ekonomi evet.
Şimdi başka birisi de ben şurada bir dilenci gördüm, herkes dileniyor diyebilir. Yani ekonomi bunlarla ölçülmüyor.
Ya
Ekonomi rakam işi.
şimdi kazanç yönüne bakarsak hepimizin bir işi vardır, bir gücü vardır. Şimdi burada oturduğun zaman kimse gelip de sana 5 kuruş verecek diye bir şey yok. Belki gençler burada belki beni dinliyorlar ama yani
Pardon.
Ne iş yapıyorsun?
ben kendim teknisyenim.
Çok güzel. Neye biniyorsun pardon? Bindiğin araba ne?
Mercedes E200'e biniyorum. Eski kasa.
E200'e biniyorsun. Peki bir yıl önce senin Mercedes E200'ün kaç paraydı?
30 liraydı.
Şimdi kaç para?
Şimdi 250 lira.
Şimdi nasıl alsın bu adam onu? Bir öğrenci nasıl alsın?
Ama şimdi bak, şimdi demin de
Ya da yeni bir işe başlayan asgari ücretle çalışan bir adam o arabayı nasıl alsın?
şimdi kardeşim ben sana alım gücü. Eskiden biz bisiklete binemiyorduk.
Evet.
Bisikletimiz yoktu, doğru mu? Şu anda her evin önünde 2 tane araç var.
Ya bu ekonominin iyi olduğunu mu gösteriyor yani?
Neden? Ama şimdi yani ekonomi, şimdi o şekilde tartışmaya girersen işin içerisine çıkamazsın kardeşim.
Teknolojiyle alakalı bir şey.
Şimdi bak teyzeciğim ne güzel söylüyor. Herkes kendi aleminde yani.
Ama bunların ekonomiyle alakası yok işte. Bu ekonominin
İşte ben şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaş. Yani bu teknolojiyle alakalı bir şey. Yani bakarsan 20 yıl önce de kimsede akıllı telefon yoktu. Yani bu teknolojiyle alakalı bir şey.
Kardeşim eskiden biz İHA'ydı, uçaktı, helikopterdi. Eskiden bizim askerlerimiz silah operasyona gittiği zaman diğer asker yerdeki mermiyi toplardı, boş kovanı doldurup mermi yapar mıyız diye. Ama şimdi helikopteri var, İHA'sı var, tankını yapıyorsun, uçağını yapıyorsun.
Savunma anlamında güzel şeyler yapıldı. O konuda hemfikiriz. Savunma anlamında bir şeyler yapıldı.
Savunma anlamında.
Biz onu tartışmıyoruz. Biz ekonomiyi tartışıyoruz.
Tamam da kardeşim ekonomi olarak sence bir kötü bir topluluk içerisinde miyiz? Bir bakar mısın?
Abi gezmeye çıktım, cebimde 50 lira var. Param yok yani.
Annemden alıyorum abi ben bu parayı.
Kardeşim gezmeye tamam 50 lira diyorsun, zorla alıyorum diyorsun da. Şimdi sen alemindesin. Gidip diyor lüks yerlerde fotoğraf çekineceğim diye 50 liraya kahve içmeye kalkıyorsun.
Ben benim abi.
He? Şurada yemek yemeye kalkarsan 500 liralık yerde de yemek yersin. 500 liralık yerde et yersin, karnın doyar. Simit yesen gene karnın doyar. Ama bu işte beğenmemeklikten kaynaklanıyor kardeşim.
Tamam da beğenmemekten değil, ben ülkemi seviyorum ama şimdi ben elin başka yurtlarda yani ne bileyim Amerika'da, Almanya'da insanlar çıktığı zaman çocuklar cebinde 50 dolarla euro ile çıkıyor.
Sence Amerika'da, Almanya'da ekonomi düzgün mü?
Düzgün abi, nasıl kötü olabilir?
Bence değil.
Ben görüşüyorum abi. Adamlar hallerinden o kadar memnun ki.
Benim arkadaşım var kardeşim. İngiltere'de kardeşim var bak benim.
Bak adamlar o kadar anlatıyor ki. Abi diyor çık gel diyor buraya ya. Bak o kadar anlatıyorlar ki.
Bak ben sana bir şey söylüyorum.
Sana anlatamam ben.
Bak benim bir tane arkadaşım var. İngiltere'de yaşıyor.
Orada çalışıp Türkiye'ye geldiğin zaman
Adam diyor ki ne? 10.000 pound alıyorum diyor. Bunun diyor 5.000 pound'unu kiraya veriyorum diyor.
Yalan söylemiş.
Tamam. Tamam kiraya versin.
Ne kiraya parası veriyor şimdi.
Versin.
5000 pound ona kalsa adam orada her şey villa da
Şimdi ama
madem öyleyse niye
alır.
sen diyorsun ki ne?
Türkiye'ye
Ama burada
Ama kardeşim o zaman Avrupa'daki insanların hepsi çıksın burada, hayat ucuz diyor, o zaman
gelmiyor? Madem orada yaşıyorsun niye Türkiye'ye gelmiyor?
geliyor zaten.
buraya gelsin. Kaç tanesi geliyor kardeşim?
Geliyor zaten abi. Abi hepsi geliyor ya.
Senin paran İran'da geçerli. Git o zaman İran'da yaşa o zaman.
Abi
Türkiye'de kiralar ne kadar?
İran'a cebine koy 5000 lirayı. Sabahtan akşama kadar o bar benim, bu bar benim, gez o zaman.
İran'da ne var? İran'da ne var ki? İran'da ne var?
Ama öyle deme kardeşim.
İran bizden kötü.
Ama işte diyorum Rusya'nın parası, Rusya bizden güçlü değil mi?
İran şu an bizden kötü abi.
Ekonomik olarak güçlü değil mi?
Değil abi.
Rusya'nın para biriminle bizim para birimini karşı karşıya getir.
Abi Rusya'dan bütün firmalar çekildi.
Bizim para birimimiz Rusya'ya göre
Abi sen kendini Rusya ile kıyaslamayacaksın.
Şimdi sen İngiltere'deki kiralardan örnek verdin.
daha güçlü.
O zaman Afrika ile kıyaslayalım abi
Türkiye'de kiralar ne kadar?
Ya Türkiye'deki kiralar şu anda 5000'e varan var, 6000'e veren var.
kendimizi.
Diyeceksin ki ne asgari ücret 6000 lira diyeceksin. Ama bununla kıyaslamayacaksın işte.
Ama ekonomi iyi abi.
Sen İngiltere'yi onunla kıyaslıyorsun.
Onu karıştırma.
Ama bak şimdi İngiltere dediğin zaman şimdi oranın yakıt oranı veyahut da yaşam olanı
Ekonomi iyi.
Hayır, sen İngiltere'yi neden onunla kıyaslıyorsun onu soruyorum.
uygun mudur diyorsun yani?
İngiltere'yi kirayla kıyasladın ya. Neden onunla kıyaslıyorsun?
Tamam. Şimdi İngiltere'deki para birimine bakarsan adam 10.000 pound alıyor. Bunun 5.000'ini kiraya verdiği zaman geriye kalır 5.000 lira. Sen burada sigaraya misalen 30 lira para veriyor, gençlerin hepsi de içiyor burada. Doğru mu? 50 lira param var diyorsun, 30 lira sigaraya veriyorsunuz. Orada bir sigarayı bizim Türk parasına kıyasladığın zaman 100 liraya sigara alıyorsun.
Onu öyle
Türk lirasıyla
Ama
kıyaslamayacaksın işte.
kıyaslıyorsun hocam.
neye göre kıyaslayacağım kardeşim?
Hayır abi öyle kıyaslamayacaksın.
Sen bana söyle de ki neye göre kıyaslayacaksın?
Bak şimdi alım gücüyle alakalı. Mesela atıyorum ben 6000 lira, 6000 lira asgari ücret alıyorum değil mi?
Herkes kendi ülkesine göre yaşam sunar millet kendine. Anlatabildim mi yani?
6000 lira asgari ücret alıyorum. 4500 lira kira veriyorum abi. Hadi geçinsin bu adam.
Tamam kardeşim.
Nasıl geçinecek? Günlük adam simit peynir yese geçinemiyor.
Tamam kardeşim, sen de haklısın, haksızsın.
Ay sonunu getiremiyor adam. Ben sadece bunu söylüyorum hani.
Şimdi ülkenin ekonomisi öyle 10-10'luk diye bir ekonomi diye bir şey yok. 10-10'luk bir ülke var mı? Sen bana onu söyle.
Ama senin bahsettiğinle konuştuğun aynı şeyler değil abi.
Tamam. Ama ben de sana diyorum 10-10'luk birbirine örtüşen bir ülke var mı? 10-10'luk yaşam sunan birbirine.
Abi yurt dışında birçok yerde var.
Evet doğru söylüyorsun. Biz Amerika pandemi zamanında buradan yardım ettik. Avrupa, Amerika'da dolar basıyor ama yardım eden ülke olarak biz varız.
Biz onlara <laughs> yardım edemeyiz ya. Abi geçelim vallahi hikaye.
O zaman demek ki yani
Teşekkür ediyorum.
Bunlar hep hikaye
öyle bir şey yok
Teşekkür ediyorum.
abi.
<laughs> Sağ olun.
kardeşim.
Bunlar hep hikaye.
Sen öyle bir şey.
Görüşürüz hocam.
Adamlar cenazesini
<laughs>
Aman pardon abi.
koyacak yer bulamıyordu. Yolun ortasına atıyordu.
Peki hocam. Teşekkür ediyorum.
Abi bunlar hep
Ama öyle bir şey yok yani.
Ağzına sağlık.
hikaye.
Ülke olarak
Şimdi bir yıl
Bunlar hep Hikaye.
ülkenize
Senle konuşalım hocam.
Buyur abi.
Türkiye'de gündem çok çabuk değişiyor. Biz bunu konuşuyorduk. Sizin gündeminizde, vatandaşın gündeminde ne var? Bunu araştırıyoruz.
Abi şu an gündemi gene değiştirdiler işte. Konya katliamı var. Bu sokaktaki köpekleri aldılar, adamlar kürekle vurup öldürdüler. Kedileri poşetlere koyup şeylere koydular. Bizde gündem çok kolay değiştirilebilir abi. Çok basit. Sen bana sorarsın, abiye sorarsın, abi demem hemen hemen değişir. Hemen unuttururlar abi. Bize her şeyi unuttururlar.
Halkın gerçek gündemi yani nedir? Unuttun mu yani sen gerçek gündemi şu anda?
Abi ben gerçek gündemi unutamıyorum. Alım gücü yok bir kere. Şimdi araba alamıyorum doğru düzgün. Bir araba şu anda alacağım en kötü araba 1 milyon abi. Binebileceğim. Abi 100 bin liraydı arabalar, 1 milyon oldu. Şimdi millet diyor ya alım gücü var, ekonomi iyi. Abi nasıl iyi? Yeni evlenen bir arkadaşımız var. Ayrı eve geçemiyor, ailesinin yanından ayrılamıyor. Ayrılamıyor. 6 bin lira maaş alıyor adam, 4500 lira kira var. Diyor ya ekonomi iyi. Hadi abi kim destekleyecek bunu? Çocuk parası yok, bir şey yok. Adamın arabası da yok. Yürüyerek gidip geliyor işe. Ekonomi iyi.
Sadece o değil yani. Ekonomiden gerçekten memnun olan insanlar var. Ben karşılaşıyorum yani sokakta.
Onların hepsi AK Partili abi. <laughs>
Niye gündemimiz? Herkes çalışıyor. Hani normal bana göre. Hani ne dememi bekliyorsunuz bilmiyorum ama.
Soruyorum yani gündeminizde ne var diye soruyorum.
Gündemimde vallahi ben sabah gidiyorum, akşam evime geliyorum, çalışıyorum. Normal bir hayat yaşıyorum.
Nerelisiniz siz?
Karadenizliyim ben, Batı Karadenizliyim. Evet.
Memnunsunuz yani gidişattan.
Evet memnunum. Allah
Peki önümüzde bir seçim var efendim. Ne olur? Nasıl görüyorsunuz?
vallahi linçleyeceklerini de bilsem Tayyip Erdoğan'a atarım.
Neden?
Neden? Hastane yaptı. İnsanlarımız bu kadar nankör olmasın. Benim babam yıllardır, ben çok iyi hatırlıyorum ya, banka önünde benim babam kuyruk bekliyordu. Şu anda bizim öyle bir şans, yani öyle bir imkan, yani eskisi gibi yok bir.
Çünkü ATM'ler var artık.
ATM'den hariç bak bizim çalış oğlum, bak ne güzel eli de bak telefonu var. Çalışmazsa onu nereden alacak?
Abla ben bu yaşımda çalışmak zorunda mıyım? Ben daha 13 yaşındayım. Lise 1'e gidiyorum. Ben çalışıyorum yaz tatilinde.
Tamam bak şöyle sonlandıralım isterseniz en güzel. Şu anda zengini de uçağa binebiliyor. Fakir insan da uçağa binebiliyor.
Ben bilemiyorum abla.
Zengin insan da hastaneye gidiyor. Şu andaki bizim kısmımız da hastaneye gidiyor. Adam daha ne yapsın? Bana sorarsan bu adam inşallah 2023'te alsın. Bak ben size direkt baştan söyledim. Ne isteyeceğinizi de bilsem Tayyip. Sonuna kadar da Tayyip. Bitti.
Abla hastanelerde de randevu bulamıyoruz.
Heh. Nasıl randevu bulamıyorsun? Dur oğlum sana hemen. Bak. Atatürk devlet.
Bundan 20 sene önce hastanenin parklarında yatıyorduk. Onlara ne dersin?
Bak şimdi.
Ona ne dersin?
Abla
Hayır.
Bir saniye bağırmayın, bağırmayın.
Yakışıklı gel. Gel buraya. Atatürk Devlet Hastanesi'nden dün aldım. Hem anneme aldım hem şey aldım. Hem de nörolojiden aldım. Dün aldım.
ben kendime ortopediden randevu bulamıyorum. Bakıyorum. Yani bu sene ocağa kadar dolu yani.
Ha. Nereye ağrıyor?
Derim abla.
La oğlum sen daha doğru düzgün hayatı öğrenmedin. Dizleri nasıl yaptın?
Top oynamaktan.
Yani bak sordunuz, ben size söylüyorum. Al.
İsviçre'de geliyorum ben. İsviçre'de psikiyatriden 7-8 ay sıra beklemen lazım. Gözlükçüye gideceksen ha, tamam, o zaman devam edelim. Bekleyelim. Tamam.
Ben İsviçre'den geliyorum. Kim diyor? Ya bari yalan söyleme be. Ya ev doktorun senin haberin yok. Adam randevu alır. Ya bireyselliğe olmaz. Bireysel olmaz. Toplumsal.
Almanya'da bekliyoruz.
Toplumsal.
Ben Almanya'dan geliyorum.
Bekliyoruz ya. 20 sene önce ben de bekliyordum.
Evet. Neyi bekliyorsun ya?
Ha?
3 kişi bekliyor. Konu vardır,
Her yere
Almanya'da doktor
beklenmeyecek konu.
bir gözlüğe gideceksin, bir dişçiye gideceksin, 6 ay sıra bekliyorsun.
sıkıntısı var şu anda. Almanya'da doktor sıkıntısı var. Her türlü doktor, Arap doktorlar çalışıyor şu an.
Herkesin ev doktoru var, nasıl sıkıntı var?
Var, yok.
Ev doktoru değil, psikoloji, dişçi, gözcü.
Şey sıkıntısı var. Hastane doktoru ha. Hastane doktoru başhekim sıkıntısı var gerçekten.
Gözcüye gideceksin, 6 ay sıra bekliyorsun.
Peki abi sizin gündeminizde ne var?
Allah Allah.
Biz gündem konuşuyorduk. Vatandaşın gündemi nedir? Bunu araştırıyorduk. Ne var gündeminizde?
Eğitim, eğitim.
Neden abi?
Ya görmüyor musun? Konuşmasını bilmiyoruz ki biz. Bireyselleştiriyoruz. Tayyip gelin. Tayyip'ten önce biz aşağıya mı biniyorduk? Uçağa binmeyeceğiz. Benim babam trenle geliyordu. Ben de uçakla geldim. Ne var yani? Bunun anormal bir tarafı yok ki. Yani sen niye telefonu kullanıyorsun? Niye daha iyisini kullanmıyorsun diyeceğine bana gelmiş diyor telefona, ben de iPhone gösteriyor. Kapatmış. Çalışmıyor. Niye? Türkiye'ye geldim, kapatmış. Daha dün akşam geldim ben. Telefonum kapalı.
Gurbetten gelen, yurt dışından gelen vatandaşlarımızla burada konuşuyorum abi de. Yani siz de duydunuz zaten, örnek oldunuz şimdi. Avrupa'da kötü diyorlar.
Ya Avrupa neye gerek yok? Yani beklentimiz ne bizim? Evimiz var, işimiz var. Ben emekliyim. Dün akşam bindim, geldim. Burada 2 hafta, 3 hafta gezeceğim, gideceğim.
Tatil yapacaksın.
Ben de minimum alıyorum. Yani orada ben zengin değilim. Ben emekli maaş, temizlik firmasında çalıştım, emekli oldum.
Emekli maaşınıza geldi.
Ha, tatil yapıyorum ben. Yurt dışında.
Gurbetçilere memleketi sormayın abi. Ya abicim bu adamlar nereden bilsin? İhtiyarlar orada 70'lerde gitmişler işçi olarak. Geliyorlar Türkiye'ye, şöyle Türkiye'yi, şöyle Türkiye'yi. Adamlar orada emekli olmuş, çoluğuna çocuğuna burada 10 tane ev almış. Buraya geliyor, herkese ahkam kesiyorlar ya. Adam Türkiye'de ne olduğunu bilmiyor ya. Ya şu genç çocuklara sorun, bize sorun, şu arkadaşlarımıza sorun ya.
Konuşalım hocam, mikrofon sende, buyur anlat dertlerini, sıkıntı.
Ya gerçekten rezalet ya. Ya ben sizi videonuzda izledim 140 Jones'ta bak çok iyi biliyorum ben sizi. Ama yani rezillik yani burada geliyor size şey diyorlar genelde. Yanlış böyle aralardan seçiyorlar insanları öyle. Ya, ama yanlış bir şey. Ciddi manada böyle düşünen insanlar çok fazla Türkiye'de. Adam geliyor yurt dışından keyfine bakıyor burada. Orada en düşük maaş 1000 euro olsun. Ya 1000 euroyu ya benim bütün akrabalarım yurt dışında. Adamlar bak kapak takıyorlar fabrikada 1600-1500 euro maaş alıyorlar. Burada geliyorlar tatil yapıyorlar. Böyle iş var mı ya? Ya bana sorun, ben geçen işte bak ben öğrenciyim bak.
Abi dur dur bir saniye.
O yapıyorlar orada, yapıyorlar. Orada şikayet geliyorlar, burada şikayet ediyorlar. 20 senedir 30 senedir oradalar. Geliyorlar burada 3-4 tane ev alıyorlar, apartman alıyorlar. 20 senedir oradalar. Gelin burada ya buraya gelin demiyorum ama şeylere sormayın abicim ya. Gurbetçilere, ihtiyarlara sormayın şu ülkenin gündemini. Adam diyor hayatında kaç tane kitap okumuş, kaç tane gazete okumuş. Adam da Türkçeyi doğru konuşamıyor. Geliyorlar burada siyaset yapıyorlar. Yapmayın abi bak. Biz gibi gençlere sorun, biz gibi öğrencilere sorun ya.
Ne olacak bu memleketin hali, nasıl görüyorsun?
Ya bak ben 2017 Ya ben öğrenciyim bak, ben 24 yaşındayım.
Hocam bir saniye bir. Bir saniye bir. Bak bak bir saniye bir, bir saniye.
Avrupa'da bu adam nasıl 1500 lira alsan 1000 lirası kira.
Beni bir dinler misin? Bir dinle be. Abi bak konuşacaksan hocam cevap verme, rica ediyorum.
Sen tatil yapamazsın.
Cevap verme. Bak abi konuşacaksan sana uzatacağım ben.
Yapamazsın.
Lütfen bekle, arkadaşı bir dinleyelim.
Tamam uzat.
Şimdi ben 24 yaşındayım. 2017'de üniversiteye girdim. 2017'de bak kredi kartımızı açmıyorduk biz bak. Şu an ekonomi çok kötü. 2004'te arkadaşlar üniversiteye girdi. Adamlar üniversite hayatını yaşayamıyor. İki kişi 6000 liraya ev tutuyor kültürden. İki kişi. Adamlar 3000 3000 kira ödüyorlar kişi başı. Zamanımızda garsonluk, hizmet sektöründe insanlar, gençler şey için çalışırdı ya. Bizimkiler yük olmayayım, en azından cebime para kalsın, hayatıma bakayım. Şimdi adamlar hayatını geçindirmek için garson oluyor. Garson oluyorsun, saatin 20-25 lira, 30 lira. Hiçbir şey fark etmiyor yani. Ya benim anlatacak bir şey yok. Ortalık rezalet zaten. Ben böyle konuşmak istemiyorum çok fazla ama daha demin gurbetçi dayılara söz veriyorsunuz, ona sinirlendim yani. Adam o insanlar konuşmasın ya. Türkiye'de yaşayanlar konuşsun. Burada yaşayanlar konuşsun bunu ya.
Aynen.
Ya burada sorun, asgari ücretle iki çocuk geçindiren aileye sorun.
Doğru söylüyor.
Günde 12 saat çalışan aileye sorun bu ülkenin durumunu.
Avrupa'da 8 saat çalışıyor.
Bunlara sormayın yani abicim.
Burada 16-17 saat çalışıyor.
Ha, ya bak ben geçen sene günde 16 saat çalışıyordum kendi geçimimi sağlamak için. 16 saat günde.
Ama Avrupa'da 8 saattir.
Akşam 6'da işe çıkıyordum. Akşam 8'de kafeye gidiyordum. Gece 3'te çıkıp günde 5 saat uykuyla çalıştım. 3-4 ay. Aileme yük olmamak için. Yani bu dayılara, bu dedelere sormayın. Bunların keyfi, bir tane dayı var diye çıkıyordu. Küfür etmek istemiyorum. Ya bana ne lan diyordu işte, benim keyfim yerinde. Bana ne, sen çalışamıyorsun. Hepsi o dayı gibi. Buna sadece daha ya olay bu abicim yani. Ne yapalım? Şu an elimizden gelince biz okumaya çalışıyoruz.
Bir taraftan da yani halktan da memnun olan var. Sadece gurbetçiler değil yani. Ve 20 yıldır da AK Parti iktidarda ve biz seçiyoruz. Bu halkın oyuyla geliyorlar. Madem bu kadar sıkıntı varsa neden?
Tabii canım, yöneticiler halkımızdan çıkan insanlar bildiğiniz gibi yani. Yöneticilerimizi çok fazla şey yapamayız. Bu parti ayrımı değil. Ama onlar da bizim gibi insanlar, bizim içimizden çıkmışlar. Toplum kalitesiz olduğu müddetçe yöneticiler de kalitesiz olur, toplum da kalitesiz olur, gelecekte kötü olur yani, olay bu. Bakın benim şöyle hevesim yok, yurt dışına gideyim, oraya kaçayım, buraya kaçayım diye. Ama gerçekten artık rezil bir hale geldik. Yani sorun işte bu dayım, abilerime, adamlar zamanda hiçbir yetkinlikleri yok. Gidiyorlar orada işçi olarak giriyorlar, hayatlarını yaşıyorlar yani. Refah düzeyi çünkü şimdi refah düzeyi önemli olan.
Partiler üzeri soruyorum. Bizleri yönetenler seni şu an izliyor olsalardı ne söylemek isterdin?
Bizleri yönetenler beni izleyen olsa hepsi emekli olsun. 60-65 yaşından büyükseniz emekli olun. Gençlere verin şu piyasayı artık. Bizleri temsil eden insanlar gelsin. Cebinize oynamayın, tamam mı? Dayılara oynamayın. İç Anadolu'ya, İstanbul'daki biz gibi insanlara yani bizi göz ardı etmeyin. İhtiyarları, dedeleri, dedelerden oy koparacağız diye 20-25 milyon gence heder etmeyin. Tek isteğim bu. Başka hiçbir şey yok.
Şimdi alalım abi görüşlerini. Buyur sen konuş. Senin gündeminde ne var abi?
Benim gündemimde doğru söz var. Yani doğru konuşacaksın. Bu millet oy kullandığı zaman kime oy verir? Uçak yapana mı verir, SİHA yapana mı verir, İHA yapana mı verir, Marmara'yı yapana mı verir? Yoksa eşek heykeli yapana mı verir? Yoksa Bodrum'da Sünger heykeli, beni hiç kimse göndermiyor.
Seni kim gönderiyor? Sen her röportaja geliyorsun, konuşana müdahale ediyorsun, o yüzden soruyorum.
Ben konuşuyorum, ben zoruma gidiyor böyle yalan konuşmak.
Yok, söz sıra gelince konuş abi.
Ben Avrupa'da 1500 lira alıyorum da işte 100 lirayla gelip burada orada yapabiliyor musun sen bu tatili?
Niye tartışma çıkartıyorsun?
Yapabiliyor musun orada?
Ancak burada gelip yapabilirsin. Orada yapamazsın. Yapamazsın.
Yapıyor musun abi? Yapıyor musun abi?
Millet bakacak arkadaş. Heykel, eşek heykeli, sünger heykeli. Bunu yapanlara mı oy verecek yoksa dünyanın en büyük havaalanına mı?
Saçma sapan bir şey var, onlara kullanıyorsun.
Ama ben gerçek, benimkiler yalan mı? Benim konuştuğum.
Eşek heykelinden başka yapılan bir şey yok mu bu ülkede?
Ya bunlar ne dedi?
Eşek heykeli nerede var?
CHP'de bir vekil ne dedi? Bak bak CHP'de bir vekil ne dedi? Biz başa gelirsek, biz iktidar olursak dedi, biz tarihi geçmiş ilaçları halka bedava vereceğiz. Bak böyle zihniyetler var.
Seninki var ya, kahvehane siyaseti yapıyorsun şu anda.
Kahvehane ama benimkinde yalan yok.
Ben sana şunu söyleyeyim. Erdoğan da bak dedi ki ben Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım dedi.
Ya şu an ülkemizde ben sıkıntı yok diyor muyum?
Bunu mu konuşsun insanlar?
Ya yok, ben şu an ülkemizde sıkıntı yok diyor muyum? Ülkemizde demiyorum. Yani sıkıntı var şu an.
Gündemi sordum demedi, söylemedi.
Dünya genelinde var. Bak dünya genelinde var.
Bir örnek versene.
Dünya genel.
Bir örnek versene.
Fransa'da da var, Almanya'da da var, her yerde de var.
Bir örnek ver. Kaç varmış Fransa'da, Almanya'da? Enflasyon kaçmış mesela Almanya'da abi?
Ya şimdi bu %90 bizim ülkemizde var mı? Ukrayna'da siz geçen gün dediniz %37 savaş olduğu halde.
17. %17.
Ha %17. Ukrayna'da taş üstünde taş kalmamış. Ekonomi bizden iyi. Ya taş üstünde taş kalmamış.
Tamam bizden iyi abi.
Taş üstünde taş kalmamış.
Buğdayı oradan alıyorsun ama abi. Taş üstünden taş kalmadı. Buğdayı nasıl alıyoruz bir oradan?
Dünya ondan alıyor ya. Üstelik senin liderin ona öncülük yapıyor. Onun sayesinde yapıyor işte. Dünya. Dünya bu adamı alkışlıyor ya. Dünya.
Şimdi bak abi, ben rakamlarla konuşuyorum.
Ha.
Şimdi dedikoduyla ölçülmez. Yani birisi de gelir der ki, bak der ki ben cümlemi kullanayım.
Peki ben sana bir soru sorayım. Ha tamam sor.
Şurada bir dilenci vardır. Bütün ülke dileniyor dese yanlış olur.
Yani
Senin dediğin de yanlış, anladın mı? Şimdi rakamlar ortada. Bu rakamlarla ölçülebilecek bunlar.
peki ben sana bir şey diyeyim.
Dünya sefalet endeksinde Türkiye şu anda birinci sırada. Bu sefalet endeksi dediğim endeks de işsizlik rakamlarıyla, enflasyon rakamlarıyla hesaplanıyor.
Evet. Şimdi bunlar dünyada ekonominin döndüğü yer Türkiye'dir. Ticaretin döndüğü yer Türkiye'dir. Bolluğun yeri Türkiye'dir. Bak.
Sanayi ülkesi miyiz abi biz?
Bak bak Ürdün'ün para birimi ne kadardır? 26 lira. Dünyanın en fakir ülkelerinden biri. Değil? En yüksek Almanya'dan da, Euro'dan da, dolardan da yüksek para birimi var. Hadi buyur sana anlat. Hadi parası.
Mesela alım gücü abi. Onunla ölçülmez işte.
Mesela alım gücü.
Mesele alım gücü zaten.
Ya şimdi piyasada zorluk var fakat herkes istediğini yine alabiliyor. Yine istediğin şeyi bulabiliyorsun.
Peki asgari ücret ev kirasına yetmiyor abi.
Aç kalmıyor, susuz kalmıyor.
Sen ne anlatıyorsun bilmiyorum ama asgari ücret ev kirasına yetmiyor şu anda.
Ya şimdi
Abi senin araban var mı?
Markete gitmezsen acından ölüyorsun. İyi kötü ucuz bir şeyler alıyor. Ucuzunu alıyor.
Abi senin
var.
Ucuzunu alıyor. Acından ölecek?
araban var mı senin abi?
Arabayı ne edeceksin?
Bir telefonu bile çok görüyorsun.
Yok mu abi araban?
Ne edeceksin arabayı?
He?
Ne edeceksin arabayı?
Niye almıyorsun abi istediğin arabayı?
Ambulans çağıracak bir telefonumuz olmadı.
Niye almıyorsun istediğin arabayı?
Arkadaş bak, bu iktidar var ya, evinde yatan hastaya bile, annesi çocuğu bile baksa maaşa bağlıyor. Yaşlı anana baksan bile
Bulunayım mı? Sana bir katkıda bulunayım mı? Bak İslamiyet'te hemşerim tamam dilenmek vardır değil mi? Bak her taraf dilenci. Ama 100 tane 150 tane SMA'lı çocuklar için dileniyor insanlar. Senin devletin bu kadar bakıyor işte.
bak bu samalar 6 kişi burada nöbet tutuyorlar.
Anladın mı? Bu kadar bakıyor işte.
Para dileniyorlar. Para dileniyorlar.
Valilik onaylı dileniyorlar.
Tamam valilik onaylı dileniyor, 6 kişi orada başında bekleyeceğine gidip çalışsınlar bari.
Abi bağış topluyorlar. Gönüllü o insanlar, gönüllü.
Çalışsınlar bari. Gönüllü tamam, gönüllü de gidip çalışsınlar işte. Ne gerek var?
Ben turizmciyim abi. Almanya'da bir vatandaş asgari ücretle yılda buraya iki defa tatile gelebiliyor.
Tatile geliyor. Evet, buraya gelebilir.
Adamın arabası da var, evi de var.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Ev Her şeyi var. Sen burada asgari ücretle evini geçindiremezken, geçimini yapamazken insanlar orada yılda 2 defa tatile gelebiliyor. Kendim turizmciyim, otelde çalışıyorum. Bunu neden böyle yani? Bunu soruyorum.
Şimdi bu ülkede herkes asgari ücretle mi çalışıyor?
Fazlası da var, düşüğü de.
Sen okuyup bir yerlere geldiğin zaman asgari ücretle mi Ya
Asgari ücretle çalışanları düşün. Asgari ücretle çalışanları düşünecek.
Şimdi abi
bir evde bir asgari ücretli çalışsa geçim yapamaz. Yani şimdi ben bunu da söylüyorum.
mesele bu abi.
Yapamaz.
Mesele bu abi.
Şimdi siz olaya en yüksek yerden bakıyorsunuz. Kira var 2 lira, kira var 5 lira, kira var 10 lira. Yani şimdi en yüksek yerlerde diyorsunuz.
2 liraya kira var mı?
Ya ben 1750 lira oturuyorum bu ileride. Yani şimdi
Ya sen eski kiracısın. Şu anda 2000 liranın altında kira var mı abi?
doğru diyorsun yani.
Bozup tekrar bir 1750 liraya kalabilir misin sence?
Ya ben niye sözleşmemi bozuyorum? Ben niye ikide bir yerde yaşayayım yani?
Var abi. Var 2000 liranın altında kiralar var abi. Ta şehrin bir ucunda abi. Hastaneye gidebilmek için.
Lirada yol parası verirsin.
Kesinlikle abi. Sen nasıl geçiniyorsun dayı? Geçiniyor musun sen?
Niye geçirmeyeyim? Niye geçirmeyeyim?
Geçiniyor musun sen?
Niye ya niye?
Ha doğru, parası varsa okey.
Ya bir evde illa da bir kişi mi çalışacak? Kardeşim annen çalışacak, baban çalışacak, çocuğun
Sende o zaman 5 çalışan var.
E belki rahatsız
çalışacak.
Çocuklar çalışacak abi.
Hadi
çalışılmıyor abi.
Çocuk okumayacak mı?
çalışsın.
Cahil mi kalsın?
Okusun, okusun devletin okuluna gitsin, bedava okulunu okusun işte.
Okumaya gerek yok canım. Çalışsın ama okumasın.
Defter bedava, kitap bedava, her şey bedava.
Cahil kalsın. Nasıl bedava?
Okusun. Her gittiğin zaman kitapların önünde.
Değil mi? Gel seni götüreyim abi ya.
Kumar oynuyor bak orada herkes kazan kazıyor, kumar oynuyor.
Ha, niye oynuyor?
Çünkü yokluktan oynuyor.
Ha yokluktan para yok kumar.
Herkesi teşvik etmişler.
Ben param cebimde, niye ben oynamıyorum?
O da ne yapsın? O zaman kaldırsın onları, iş imkanı sağlasın abi.
Kardeşim para millet sıraya girmiş kumar oynamak için.
Bak mecbur oynamak zorundadır
Bu
O kadar yok.
abi.
yokluktan mı? Bu yokluktan mı oynuyorlar?
O kadar oynatmıyordu devletler.
Müslüman ülke değil miyiz?
Neden bu kadar çok oynatıyorlar artık?
Şimdi devlet mi bunları oynatıyor?
Kim izin veriyor abi buna?
Ya izan veriyor,
Müslüman ülke değil miyiz? Kaldıralım abi.
Abi oynatacak ki parayı çıkarsın ya.
kaldıralım.
Oynatacak ki parayı çıkarsın.
Şimdi Cumhurbaşkanımız onun
Tamam abi. Kaldırsın abi. Kaldırın abi.
Lüks yaşam nedir?
Haram değil mi? Kaldırın.
kim Erdoğan dini kullanıyor diyorsa yalan diyor, eşek gibi yalan diyor.
Niye abi?
Abi dini kullan, ne zaman dini kullanmış?
Kullanmadım.
Ne zaman dini kullanmış?
Abi.
Ne zaman dini kullanmış?
Herkes bundan şikayetçi.
Ha?
Başbakanken her seçimde Cuma'ya giden adam.
Ben A Haber dinliyorum.
Bak bir saniye. Bak abi.
Ben bak ben bunu anlatayım, ben gideceğim, benim işim var.
Bak abi.
Ben A Haber dinliyorum.
Ha sen
Ben Fox'u da dinliyorum. Fox Haber ne dedi biliyor musun? Ölen 22 terör için hepsine tek tek Allah'tan rahmet diliyoruz. Nasıl bir kanal olduğunu siz görün. O kanalı dinleyin, bir daha haberi dinleyin. Hadi dinle.
Fox mu dedi bunu?
Tabii o dedi. Fatih Portakal dedi. Açar gösteririm. Açın internette seyredin. Yalansa ben ispat edemediğim hiçbir şey söylemem. Açın seyredin. Şimdi mikrofonu uzat arkadaşlar. Kötü bir şey.
Tamam abi, teşekkür ederim.
gel gel abi gel.
Abi AKP gidicidir. Kimse merak etmesin.
Ya size bir sorum var. Toplumdaki herkese bir sorum var. Lüks yaşam nedir abi? İnsanlar burada çıkıp gezmek, tozmak, pardon. Gezip tozuyor, cebinde düşük miktarlarla parayla geziyor. Siz görüyorsunuz ve buna lüks yaşam diyorsunuz. Bunun nesi lüks yaşam?
Ben bunu ha biraz önce dediler 50 TL kahveye sırada bekliyor dedi bir tane abi. Burada mesele kahvenin yani 50 TL'lik kahvede neden sıra beklemeleri değil. Kahvenin neden 50 TL olduğu. Bu lüks yaşam değildir. Herkes buna lüks yaşam diyor. Cebinde param var, telefonun var, geziyorsun. Üzerinde başında abi olacak zaten bu. Şu an yurt dışındaki insanlar da yani bir öğrenci bile çok rahat bir şekilde geçim yapabilirken cebinde yani lüks yaşam odur. Asgari ücretle çalışan bir adam yılda iki defa buraya tatile gelebiliyor. Kendi ülkesinde de tatil yapabiliyor. Sen burada asgari ücretle çalışan bir insan ev kirasını geçindiremiyor. Kendini, çoluk çocuğunu geçiremiyor. Geçtim burada tatil yapmayı. Ben bunu soruyorum. Geliyorlar bana oradan buradan işte sen öyle misin böyle misin gibi sen salak saçma. Yani şu zaten o klişe oldu. Bayağı klişe oldu. Ben bunu soruyorum işte. Cevap verebilecek biriniz var mı abi? Ben bunu soruyorum. Bence de yok.
Benim şu an vatandaş olarak gündemimde benim Türk gençliğinin izlediği yanlış bir politika olduğunu düşünüyorum. Yani Türk gençliğine baktığı zaman yani abi şuradan 15-20 tane genç çevir. Yani %90'ı yurt dışına gitmek istiyor. Benim buna karşı bir sistemim var abi. Yani Türk gençliği olarak sistem iyi olabilir, kötü olur. Gerçekten hiç fark etmez. Ama biz Türk gençliği olarak ne bileyim ilk fırsatta yurt dışına gitmeyi düşünmemeliyiz. Yani bakıyorsun Türk gençliği sosyal medyada, tamam mı? Nasıl desem sağda solda hep Atatürk'ün fotoğrafını paylaşır. Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğraflarını paylaşırlar sosyal medyada. Ama baktığı zaman ilk fırsatta yurt dışına gitmeye çalışırlar. Halbuki yani Mustafa Kemal Atatürk'ün bize yüklediği birinci vazifeyi bilmiyorlar. Gençliğe hitabede de yazıyor bu abi yani. Yani ne der ey Türk gençliği? Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Bu bizim vazifemiz budur abi yani. Sistem ne olursa olsun biz bu vazifemizi yerimize getirmek yani yerine getirmeye çalışacağız. Bizim için öncelik görevimiz bu. Umutsuzluğa kapılmak yok. Kendimizi sistem ne kadar kötü olursa çalışacağız, çabalayacağız, okuyacağız, kendimizi geliştireceğiz. İlk fırsatta yurt dışına gidip de bu memleketi bırakmayacağız abi yani. Hani diyorum o gitse şu gitse yani bunlar gitse bu ülkeye kim kalacak abi? Bakıyorsun Ruslar gelmiş, Ukraynalılar gelmiş, aynı zamanda doğu tarafından Afganlar gelmiş, Suriyeliler gelmiş yani. E biz gidersek kim kalacak? Türk gençliği yurt dışına giderse, elin garsonluğunu yaparsa, elin adamına hizmet ederse, giderse affedersiniz klozetle bok temizlerse yani. Anladın mı? Türk gençliğine yakışır mı bu? Ama Türk gençliği olarak bu memlekette kalacağız abi. Her şeye rağmen okuyacağız, çalışacağız, kendimizi geliştireceğiz. Atatürk'ün bize yüklediği vazife budur.
Gençler çok umutsuz. Yani sen de bu röportajın başında dediğin gibi böyle bir durum var.
Evet.
Bu umutsuzluğun sebebi ne? Ya da sebebini bilirsek çözebiliriz çünkü o yüzden soruyorum.
Umutsuzluğun sebebi şu abi yani liyakatsizliğin olduğunu inanıyorlar. Yani nasıl desem şu anda liyakat sahibi yok. Yüksek derecelerde memurluk yapan yani görevli insanlar hani atama olduğu zaman zaten önceden seçilmiş diyorlar. Yani ben sözlü mülakata girsem zaten geçemem gözüyle bakıyorlar. Halbuki yani okulumuzu okuyacağız, kendimizi geliştireceğiz. Gerçekten üniversiteden kendimize bir şeyler katarak çıkacağız ki o üniversiteden zaten emin ol Allah bir şekilde karşılığını verir. Ama bu memlekette liyakat yok diye yani öyle düşünüyorlar. Ben de öyle düşünüyorum. Liyakatın olmadığını düşünüyorum şu anda. Gerçekten işi ehline vermiyorlar. Liyakatlik budur. Liyakatsizlik işini eline vermemek yani kendi adamlarını buraya koymak. Ama gerçekten böyle yaparsak da şey yaparsak umutsuzluğa kapılırsak da bir yere varamayız. Ama şuradan şuraya bir adım atarsak gerçekten bir şeyleri başarabileceğimize inanıyorum ben. Yani gerçekten sistemimiz varsa bunu gerçekten sandıkta vereceksiniz cevabını. Gerçekten okuyarak, çalışarak, kendini geliştirerek, gerçekten hani para kazanmak için de değil. Elbette para kazanmak önemli bu ekonomide. Yani sonuçta ben de öğrenciyim burada. Ben de kıt kanaat geçiniyorum abi. Tütün içiyorum. Niye ben 30 liraya bir paket sigara alamıyorum ki mesela? Anladın mı? Ben niye her gün mesela makarna yiyorum?
Ama ben bunları bahane etmemem lazım. Elbette ki kötü bir durum. Yani ülkenin gençleri başka yabancı Avrupa ülkelerinin gençleri daha güzel, daha refah seviyelerde gelişirken ben bu halde burada sarma tütün içiyorsam elbette ki bir sistemde bir bozukluk vardır. Ama şu şekilde sen bozuk arabaya hangi şoförü bindirirsen bindir yine de o araba zaten düzgün çalışmaz. Yani Türkiye'de birkaç kişi de yönetimde değil yani elbette ki değişebilir ama ancak yani şu sıkıntı var, sistem bozuk abi. Ben yani sistem bozuk olduğunu düşünüyorum.
Sistem bozuk tabii ki, bunu ben de kabul ediyorum aslında ama röportajda şeyden bahsettin.
Evet.
Atatürk'ün gençliğe hitabesinden bahsettin. O gençliğe hitabede memlekette iktidara sahip olanlardan da bahseder.
Evet, evet.
Nasıl peki mevcut iktidardan memnun musun sen bir genç olarak?
Yani mevcut iktidardan memnun değilim ben açıkçası. Yani kendi hür irademle söylüyorum. Bir Türk vatandaşı olarak söylüyorum. Seçme ve seçilme hakkı da tanınmıştır bana. Yani Türk gençliği olarak ben şu anki iktidardan memnun değilim. Ama bunun da cevabını ne bileyim belli şahıslara ne bileyim söverek, küfür ederek tabii ki asla yani yanlış yapmamak lazım diye düşünüyorum. Yani cevabını sandıkta vereceksin. Cevabını kendin okuyacaksın, geliştireceksin. Arkadaşım bu sistem bozuk diyorsan bu sistemi değiştirmek için çabalayacaksın yani. Ben buna inanıyorum abi.
Gündemimizde hiç güzel görmüyorum. Ben yurt dışında yaşıyorum. Her şey çok güzel görünüyor ama çok pahalı her şey.
Pahalı değil mi?
Evet.
Neden pahalı efendim? Yani en çok siz bunu fark ediyorsunuzdur. Çünkü her yıl geliyorsunuz galiba.
Please, her zaman geliyoruz. Uzun da kalıyoruz ama böyle toplum birazcık zorlanıyor. Ben kendim için konuşmuyorum zaten, toplum için.
Tabii doğru, euro zaten ortada.
Evet.
Alıcı şaşkın, satıcı şaşkın. Herkes şaşkın durumda.
Birazcık değişiklik olmasını istiyorum yani.
Yani her şey birbirine girmiş, laşkalaşmış iyice.
Peki şey diyor insanlar, değişiklik dediniz abla ama yani insanlar, ben gurbetçilerle de konuşuyorum. Oradan gelen insanlar özellikle mevcut iktidarı destekliyorlar.
Yok, şey olarak söylemiyorum. Hani bu değişmesi lazım bir. Hani bir yere bağlandı memleketimiz. Bir iktidara bağlandı. Bir daha değişim gerekiyor.
Eskiden üç tabaka vardı.
Değişim.
Zengin, orta kent, fakir. Şimdi orta yok. Yok oldu.
İşte tek taraf odaklanıyor her şey ama biraz değişikliği istiyor millet.
Zenginle fakir. Ortaya kaldırdılar.
Fark ediyor, değişilmesi lazım. İyi günler.
Son 10 senedir bu hükümet zırvaladı iyice.
Değişik.
Ama abi şöyle bir şey var. Şimdi biliyorsunuz biz seçiyoruz. 20 yıldır da biz oy veriyoruz. Bu kadar sıkıntı varsa neden insanlar oy veriyor 20 yıldır?
Bilmiyoruz orasını.
Şimdi bazı kişiler menfaatı var. Sakat parası alıyor, maaş alıyor, bilmem ne alıyor, bilmem ne alıyor.
Onu düşecek zannediyorlar.
65'lik maaş alıyor. Bunlar hükümet değişirse bunları elimizden alırlar korkusu var halkta. Halkı korku diyorlar.
Cebini düşünüyor yani. Halkı değil cebini.
Yoksa kazanılmış halk hiçbir zaman verilmez.
Ya herkes memnun bence ya.
Memnun mu diyorsun?
Evet.
Neden abi? Nasıl bilebildiniz bunu?
Ne bileyim ha, bakıyoruz işte. Herkes memnun dolaşıyor. Ne?
Şimdi ekonomi biliyorsunuz rakamlarla ölçülüyor abi. Yani bir dilenciye de bakarak da diyemezsiniz ekonomi kötü diye. Bir zengine de bakarak diyemezsiniz ekonomi iyi diye. Rakamlar ortada.
Ya öyle de bence memnun yani. Her yer dolu dolu.
Ekonominin iyi olduğunu gösterir.
Belki ne bileyim ben
Emekliyim. 61 yaşındayım, hala çalışıyorum. Çay ocağında çalıştım bak, para kazandım.
Neden abi?
Yetmiyor. 4 milyar 700 yeter mi? 4700 lirayı maaş yeter mi? Ha?
Ama ben burası Antalya biliyorsunuz.
Isparta'dan geldim ben.
Isparta'dan geldi. Yani burada ben yurt dışından gelen emeklileri görüyorum. Tatil yapıyorlar abi. Siz hak etmiyor musunuz?
Vallahi buraya bir geldim 400 lira benzin yok gidiş geliş bak. Isparta'dan buraya 400 lira benzin yok. Her zaman gelemeyiz yani.
Nereye kadar böyle idame edeceksiniz abi? Hayatınız hep böyle mi?
Vallahi bu iktidar değişirse olabilir.
Değişir mi peki?
Değişir inşallah, değişecek. Öyle tahmin ediyorum. Değişir. Bu sefer çok herkes dua ediyorum yani. Çok büyük dua ediyorum. Bunlar gidecek artık. Hesap da verecekler inşallah.
Peki 20 yıldır biz seçiyoruz abi. Bu kadar sorun varsa niye seçiyoruz?
Vallahi işte bazı insanlar, yaşlılar işte bunlar dini Allah için kandırıyorlar bizi. Allah için kandırıyorlar yani. Din satıyorlar. Onun için bunların gitmesi lazım.
Yanlış anlamayın. Sizin yaşınızdaki abilerle falan konuşuyorum ben burada. Onlar da diyor mesela Erdoğan giderse din elden gider diyorlar.
Nasıl elden gitti zaten. Çoğu ateist oldu, çoğu deist oldu. Gençlerin çoğu olmadı mı?
Avrupa'da yaşayan Türkiye'deki insanlarımız hepsine saygı duyuyorum ama bu ülkenin kaderini belirleyemezler abi. Avrupa'da yaşayan adam bu ülkede yaşayan adamın kaderini belirleyemez. Belirleyemez çünkü hani oradaki yaşam ekonomik şartlarına saygı duyarım. Hani bilmiyorum, yaşamadım ama gördüğüm kadarıyla biliyorum ve bu konuda yorum yapmayacağım çünkü yaşamadığım için. Ama ülkenin durumu belli abi. İnsanların şartları belli.